Ben Kenan. Kenan Birkan. Senin ismin ne?
Benim ismim Ramiz. Ramiz Karaeski.
İki çocuğum var benim. Birini ben yoktan var ettim. Bir zamanlar gençken sıktığım her taşı avucumda ezerim sanıyordum. Önümde geçilmez bir dağ, çok da az vaktim var. Asıl çaresizlik derdin devasız olması değil, birini iyi edecek şeyin diğerinin kadehine zehir olmasıdır. Asıl engel sana geçit vermeyen, seni umursamayan, seni yutan hayattır asıl engel. Ben Ramiz Karaeski.
Sorup duruyor. Zaten ölmüş bu adam dayı. Tam senin istediğin gibi.
İntikam, intikam istiyorum.
Mutlu musun?
Hiç bu kadar mutlu olmadım.